Fiyatlar bir anda onun ifadesiyle roket gibi fırladı. Ee, yani bu haklıydı haksızdı onu tartışmak bile istemiyorum, geride kaldı. Şimdi bu fiyatların e, asansör gibi düşmemesi lazım. Daha hızlı bir şekilde düşmesi lazım açıklaması var Şekip Başkan'ın. E, çok katılıyorum orada. Bu konuda e, neden bu e, asansör gibi düşmemeli, hızlı düşmeli e, diye ifade etmek istedi. Bu bir. İkincisi de İstanbul Ticaret Odası dört yüz bine yakın üyesiyle aynı zamanda tüketicileri de temsil ediyor. Yani bu insanlar, bu iş insanların hepsi aynı zamanda tüketici de. Ee, acaba bu açıklamayı yaptıktan sonra işte üyelerin arasında üreticiler var, dağıtıcılar var. Ee, yani başkan e, biz fiyatları niye indirelim diye böyle bir e, hazır çıkarmışız, fiyatları yükseltmişiz gibi bir davranış içindeler miydi? Yoksa e, çok haklısın, e, hepimiz aynı gemideyiz, fiyatları da indirmeliyiz noktasındalar mıydı? E, bunu da merak ediyorum açıkçası.
Şimdi bu dönemde özellikle e, fiyatların yukarıya doğru hızlı çıktığı dönemde e, ve bu şu, şu anda konuştuğumuz dönemde bazı e, iş dünyasına yönelik e, bazı haksız ithamların da olduğu gündeme geldi. Mesela dün katıldığım bir televizyon programında beni şaşırtan bir açıklama oldu. İşte fiyatlar elli kat yüz kat arttı gibi bir ibare oldu. Evet, bazı kontrolsüz artışlar oldu ama e, insanlar oradaki e, dövizin e, öngörülerin üzerinde ve e, nereye gideceği belli olmayan bir şekilde yükselecek olmasından dolayı sıkıntılı bir dönem yaşadık. Ama şu anda dediğim gibi e, dün e, dünden itibaren birçok sektörle e, yoğun bir görüşmelerimiz oldu ve buradan e, ağırlıklı olarak bütün firmaların fiyatlarını yeni süreçlere göre uyarladığını gördük. Mesela çok basit bir örnek vereyim. İşte e, bir önemli bir e, halı ve mobilya fiyatımız yüzde otuz fiyat e, listesini yüzde otuz beş aşağı doğru güncelledi. Bu sabah en önemli bakliyat toptancılarıyla konuştum. Onlar da fiyatlarını yüzde yirmi beş ile otuz beş arasında dolara bağlı olarak geri çektiklerini ifade ettiler. Ee, buna bağlı olarak e, demir fiyatı, mesela inşaatlarda inşaat demiri fiyatları on dört liraya kadar yükselmişti. Dün e, on liraya düştü. Bunun daha da aşağı e, gelmesini bekliyoruz. Dolayısıyla burada hem tüketim mallarında hem de e, endüstrinin kullandığı emtialarda e, hızlı bir e, düşme olacak. De- dediğim gibi burada bu konuda bu bir hem e, ticari gerekliliktir hem de bir ticari ahlaktır bu. Dolayısıyla bizim e, şirketlerimizin de her iki özelliğe de sahip olduğuna ben güveniyorum. İçlerinde çok minör sayıda buna uymayacak firma vardır. Ama biraz evvel dediğim gibi biz uyanları e, önümüze dikkate alacağız.
Evet.
Onlardan, onlardan alışveriş yapacağız ve bu şekilde bu sistemin daha hızlı, efektif, sonuç odaklı, tüketiciye yarayacak şekilde bir an önce hayata geçmesine katkı vereceğiz.